Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülçin. Bugün sizlere beklentinin çok çok üstünde harika bir Kıbrıs tatlısı tarifi vereceğim. Öncelikle şerbetimizi hazırlayarak başlıyoruz. Şerbet için gerekli malzemelerimiz iki su bardağı su, bir buçuk su bardağı şeker, bir dilim limon, bir paket vanilin. iki su bardağı su ve bir buçuk su bardağı şekeri tencereme alarak başlıyorum. Kısık ateşte şekerlerimizi eriyene kadar karıştırıyoruz. Şekerler tamamen eridikten sonra bir dilim limon ekliyorum. Bu aşamada iki üç damla limon da damlatabilirsiniz. Şimdi hafif ateşte, yani kısık ateşte ara ara karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Şerbetimiz gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Bu aşamadan sonra birazcık yoğunlaşana kadar bir beş dakika kaynatacağım. E, maksimum bu aşamada on dakika kaynatmalısınız. Daha fazla kesinlikle kaynamamalı. Şerbetim istediğim kıvamı aldı. E, beş on dakika arası kaynatıyoruz. Daha fazlasını kesinlikle kaynatmıyoruz. Artık ocağın altını kapatıyorum. Son olarak bir paket vanilin ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Ve daha sonra soğumaya bırakıyorum. Şerbetimiz soğurken biz de kekimizi hazırlamaya başlayalım. Ee, kekimizin sıcak, şerbetimizin soğuk olması gerektiği için bu aşamayı biraz ağırdan alabilirsiniz. Kekimiz için malzemelerimiz üç adet yumurta, bir su bardağı Hindistan cevizi, bir su bardağı dövülmüş ceviz, bir su bardağı galeta unu, yarım su bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı şeker, bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu. Şimdi hazırlamaya başlayalım. Öncelikle üç yumurta, bir çay bardağı şekerimizi köpürene kadar karıştırarak başlıyoruz. Yumurta ve şeker iyice karıştıktan sonra yarım su bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum ve tekrardan karıştırıyorum. Biraz karıştıktan sonra üzerine geriye kalan tüm malzemelerimi ekliyorum. bir su bardağı Hindistan cevizi, bir su bardağı galeta unu, bir su bardağı ceviz, bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu. Şimdi tüm malzemelerimi karıştırıyorum.
Bu aşamada çok az karıştırmamız yeterli. Hamurum hazır. otuz santim çapındaki dibini yağladığım borcamıma hamurumu alıyorum. Hamurumuz katı kıvamda gördüğünüz gibi. Bu sizi korkutmasın çünkü böyle olması gerekiyor. Şimdi hamurumuzu borcamımıza güzelce yayıyoruz. Hamurumu güzelce yaydım. Şimdi önceden ısıttığım yüz altmış derecedeki fırında alt üst açık, fan kapalı bir şekilde yirmi beş otuz dakika en alt rafta pişiriyorum. Ee, eğer borcamda pişiriyorsanız ısıyı geç ilettiği için alt rafta pişirmeniz önemli. Benim kekim tam yirmi beş dakikada pişti. yirmi dakikadan sonra kontrollü pişirmekte fayda var. Şimdi sıcak kekimin üzerine soğumuş şerbetimi döküyorum. Kekimiz şerbetini güzelce çekerken biz de muhallebimizi hazırlamaya başlayalım. Muhallebi için malzemelerimiz bir litre süt, bir su bardağı nişasta, mısır ya da buğday nişastası kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı şeker, bir paket krem şanti, bir paket vanilin. Şimdi hazırlamaya başlayalım. Öncelikle bir litre sütümüzü bir tencereye alıyoruz. Yarım su bardağı şeker, bir su bardağı nişastayı da ekliyorum. Karıştırarak orta ateşte pişiriyorum. Muhallebimiz gördüğünüz gibi göz göz oldu, kaynamaya başladı. Bu aşamadan sonra, e, topaklanmaya başlayabilir. O yüzden sürekli karıştırmanız önemli. Bu şekilde bir iki dakika daha karıştırıp artık ocaktan alacağım. Ocaktan aldığımız muhallebimize bir paket krem şantiyi ve bir paket vanilini ekleyip karıştırıyoruz. Pürüzsüz olması için çırpıcıyla yaparsanız daha iyi olur.
Hazırladığımız muhallebimizi soğuyan kekimizin üzerine döküp güzelce yayıyoruz. Muhallebimizi hazırladıktan sonra çok fazla vakit kaybetmeden hemen kekimizin üzerine döküp şekil veriyoruz. E, aksi takdirde muhallebimiz katılaşabilir. Son olarak da üzerini Hindistan cevizi ile süsleyip buzdolabında en az üç saat dinlenmeye bırakıyorum. Kıbrıs tatlımız hazır. Afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.